Herkese merhabalar. Bu videoda G P T, ChatGPT dört ile e, V S Code'u nasıl birleştirebiliriz onu göstereceğim. ChatGPT dört extension'la V S Code'a e, yükleyip sonra nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim. E, V S Code'da birçok extensions bulabilirsiniz ChatGPT ile alakalı ama çoğunda e, hesabınızın olması gerekiyor ve OpenAI'de hesabınızın olması gerekiyor ve oradan bir A P I key almanız gerekiyor. Bir A P I anahtarı almanız gerekiyor. Bunu bir generate edip e, sonra ayarlarda eklemeniz gerekiyor ama ChatGPT dört extension'ı ile ücretsiz kolay kurulumu var ve bu A P I key'ine hiç gerek duymadan sadece login olmanızla bu işlemi yapabileceksiniz. Aynı zamanda ChatGPT dört ve üç buçuğu da desteklediğini söyleyebilirim. Bunun için ilk yapmanız gereken buradaki extensions simgesine tıklamak ya da kontrol Shift X'e basmanız gerekiyor. ChatGPT dört yazarak burada Easy Code A I extension'ını burada yükleyeceğiz arkadaşlar. Install dedikten sonra zaten burada kurulumu kolay diyordu. Herhangi bir OpenAI'ye gerek yok. Yapmamız gereken ilk işlem, eğer ki arkadaşlar hesabınız varsa e, login olmanız gerekiyor. Bunu tıkladığınız zaman arkadaşlar, şunu kapatalım. Bunu yapamıyoruz diyor. Hani hesap olmadan deneyemiyoruz. Sign up yapmanız gerekiyor. Eğer hesabınız yoksa, hesabınız varsa login demeniz yeterli. Hesabınızda parolayı unuttuysanız forgot password diyerekten bunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi buraya e-mailimi ve password'umu girip login olacağım. Evet arkadaşlar, login olduktan sonra karşımıza logout, settings, feature, Discord ve upgrade seçenekleri çıkıyor. Upgrade'de tıklarsanız ücretli kısımdan yararlanabilirsiniz. Burada e, herhangi bir şey de sorabilirsiniz. E, onun dışında geliştirmelerle alakalı bilgiler var. Şimdi biz bunu nasıl kullanabiliriz ona bir bakalım. Hemen kodumuza geri dönelim. Burada arkadaşlar Udemy Cypress Eğitim diye bir klasör var. Eğer hala satın almadıysanız Udemy'de şu an e, Cypress güncel iki bin yirmi üç e, versiyon on iki ve sonrası anlattığım Türkçe e, bir eğitim kursu var arkadaşlar. Cypress kursu var. Bunu e, şu an halihazırdaki indirimleri veya YouTube'daki bu videoda açıklama kısmında linke tıklayarak bu indirimlerden faydalanabilirsiniz. Çünkü Cypress ile Türkçe kaynak bulmak biraz zor. YouTube'daki e, eski videolarımın da güncel kalmadığını düşünerekten buraya tamamen güncel bir kurs hazırladım. E, bu güncel kurs dışında Türkçe bir kaynak bulmanız şu an biraz zor. Eğer bundan sonra yapılırsa bilemiyorum. Evet, buradaki Cypress Udemy dersi bir tane bir örnek dersimizden e, görüntü. Şimdi kontrol A yaptığım zaman arkadaşlar şöyle sağ mouse'umuzun sağ tuşuna tıkladığımızda bakın Ask G P T, what does this do, e, refactor code vesaire bunları söylüyor arkadaşlar. Şimdi biz bu kodun ne yaptığını bir soralım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar bize burada siteye gittiğinden bahsediyor. Burada Hangi commands'ların kullanıldığından bahsediyor. Mesela tekrar yapalım. Başka bir cevap verecek mi yoksa aynı cevabı mı verecek? Hemen ona bakalım. Evet, şimdi de farklı bir cevap verdi. Daha detaylı bir cevap verdi. Öncesinde ekran boyutunun bin yüz dokuza yedi yüz kırk beş piksel olduğunu ve bu siteyi ziyaret ettiğini, akabinde de sitede neler yaptığını tek tek anlatıyor. Biraz hızlı, o noktada iyi arkadaşlar. Onun dışında diğer özelliklerini deneyelim. Mesela refactor kod dediğimizde ne yapacak? Evet, bu şekilde düzenliyor. Eğer ki düzensiz bir kodunuz varsa arkadaşlar, bunu sadece buradan kopyalayıp yapıştıracaksınız. Diyelim e, farklı farklı kod yazımına dikkat etmediğinizi düşünelim. Refactor dediğimiz zaman yani şu anlamda aslında format e, selection gibi bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, onun dışında herhangi bir şey sormak istediğinizde Ask G P T, yani buraya da yazabilirsiniz ya da buraya da yazabilirsiniz. Mesela bir e, soru yazalım. Cypress ile e, hangi testleri yapabiliriz? Evet arkadaşlar, Cypress ile aşağıdaki testleri yapabiliriz diyor. Fonksiyonel testler, entegrasyon testleri, kabul testleri, performans, güvenlik, otomasyon, mobil, e, web, A P I, U I testleri. Bunları e, bize bu şekilde açıklıyor. Eğer e, hızlı kullanmak istiyorsanız, kod yazarken V S Code'u kullanıyorsanız burada bu extensions durabilir. Herhangi bir browser açmadan hemen buradan sorunuzu da sorup yapabilirsiniz. Mesela e, örnek bir Cypress test kodu yazar mısın diyelim. Evet. Örnek e, bir Cypress test kodu şu şekilde olabilir diyor. Zaten e, bu, bunları daha önceki e, ChatGPT videolarında da anlatmıştık. Sadece burada hızlı kullanılması açısından e, faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü kısaca dediğim gibi arkadaşlar, browser'ı açmadan hemen V S Code'un şöyle sol köşesinde browser'da açmış gibi bir kısım kullanabilirsiniz bu extension sayesinde. Burada hızlıca e, aratmak istediğiniz kısmı aratabilirsiniz. Yardım almak istediğiniz kısmında yardım alabilirsiniz ve burayı rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kullanmak isteyenler, yüklemek isteyenler ChatGPT dört e, Easy Code A I'nin yapmış olduğu, geliştirmiş olduğu bir extensions. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten detayları yazıyor. E, nasıl kullanabileceğinizi, kullanabileceğinizi, desteklenen dilleri hepsini detaylı bir şekilde burada görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada zaten güzel açıklamalar da var.
Bunları da inceleyebilirsiniz. Eğer herhangi bir e, unit test yazdırmak istediğinizde bir kodunuz varsa onu da nasıl yazdıracağınızı sağ klik yapıp Write Unit Test dedikten sonra onu da rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Evet, benim bu extensions ile alakalı anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Son olarak hatırlatmak istediğim tek nokta, eğer hala Udemy'de e, Cypress eğitimini almadıysanız YouTube bu videodaki açıklama kısmındaki linke tıklayarak e, bu kursu satın alabilirsiniz. Detayları oradan e, öğrenebilirsiniz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.